Her ikisi de kareköktür. Kökün dereceleri çift olduğu için içi negatif olamaz. Dolayısıyla üç x eksi iki büyük eşit sıfır dersek x buradan büyük eşit iki bölü üç olacak. Aynı mantıkla diğer tarafta büyük eşit eksi yedi olacak. İki kümenin kesişimini alırsak burası ortak olacaktır. X büyük eşit iki bölü üç olmalıdır bu denklemin çözülebilmesi için. Her iki tarafın karesini alalım. A artı B'nin karesi dediğimizde A kare artı iki A B artı B kare gelir. Birincinin karesi üç x eksi iki artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. üç x ile x'i çarpıyoruz. üç x kare. üç x ile yediyi çarpıyoruz. yirmi bir x. Eksi iki x'ten artı on dokuz x oldu. Eksi iki ile yediyi çarptık. Eksi on dört. Artı diyoruz. Bu da kök dışına çıkacak. X artı yedi eşitliğin sağ tarafında da beşin karesinden yirmi beş gelir. Köklü ifade sol tarafta kalsın. iki çarpı kök içerisinde üç x kare artı on dokuz x eksi on dört. üç x artı x dört x yaptı. Diğer tarafa eksi olarak geçecek. Eksi iki ile artı yedi de beş yapar. Diğer tarafa eksi geçince burası yirmi kalır ve eksi dört x olur. Bu ifade iki parantezine alınabilir. İki parantezinde on eksi iki x oldu. Şuradaki iki ile buradaki iki sadeleşir. Dolayısıyla ifade üç x kare artı on dokuz x eksi on dört kök içinde eşittir on eksi iki x olur. En başta yaptığımız bunun için de geçerlidir. Bu ifade büyük eşit sıfır. Şuradaki ifade de büyük eşit sıfır olmak zorunda. Şimdi bunun karesini alalım. üç x kare artı on dokuz x eksi on dört. Sağdaki ifadenin karesi dört x kare eksi kırk x artı yüz oldu. Hepsini bir tarafa toplarsak dört x kareden üç x kare çıktı. X kare eksi kırk eksi on dokuz eksi elli dokuz x eksi on dört yüzün üzerine eklenir. Artı yüz eşittir sıfır olur. İki sayının çarpımı şeklinde yazalım. Çarpımları burası yüz on dört olacak. yüz artı on dörtten. Çarpımları yüz on dört, toplamları eksi elli dokuz olacak. ikiye elli yedi seçebiliriz. Eksiye eksi. Çarpımları yüz on dört yaptı. Toplamları da eksi elli dokuz. Dolayısıyla x eşittir iki ve x eşittir elli yedi olacaktır. ikiye alıp buraya yazdığımız zaman on eksi dörtten altı çıkar, pozitiftir. Ancak elli yediyi buraya yazdığımızda on eksi yüz on dörtten negatif çıkar. Bu sayıyı iptal ederiz. Bu iki aynı zamanda iki bölü üçten büyük olduğu için sadece bir tane kök vardır. Dolayısıyla çarpımı da kendisidir. Doğru cevap ikidir.